Selam canlar, ben Kubilay Can. Uzun bir aradan sonra Kubilay Can Oyunda kanalına biliyorsunuz ki PUBG ile ilgili içerikler üretiyorum. Bugün de dedim ki abi tek başıma win alayım. Hiç tek başıma win almayı denemedim ama denemek istiyorum. Takımla oynuyordum. Biraz da tek başıma oynamayı planlıyorum. Ayrıca sizlere şunu sormak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben şu an dedektiflikle uğraşıyorum. Videoları izliyorum falan. Binbaşıya kadar yükselmeye çalışıyorum. Şu anda subaya yaklaştım. Sizlere dedektiflikle ilgili de bilgi verebilirim. İsterseniz WoW tasarımcıyım. Kıdemli WoW tasarımcı olduğum için orada mesela nasıl WoW'lar yapılır, istediğiniz bir WoW var mı? Hepsini detaylı bir şekilde sizlere bunu anlatabilirim. Tabi böyle WoW yapmayla ilgili merakınız varsa tabi. Hangisini istiyorsunuz yoksa maç mı atayım? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet, kendimi sola aldım arkadaşlar. Oha, <laughs> aynı anda. Araba benim zannettim lan. Dostum ben senden önce inecek gibiyim ama şu sol tarafı alırsam sen de mi oraya alıyorsun? Yapma be. Şurayı ben alayım. Ne yapıyorsanız yapın. Hayır, hayır. Kanka bir dur daha. Oğlum bu siyah siyah niye geliyor ya? Sürekli sürekli siyah siyah geliyor ya. Oo, Abubakar'ım gelmiş. Da kanka şu anda <laughs> videodayım ama sonra alayım seni ya. Kral ya. Adam bak görüyorsun değil mi? İstek atmış hemen. Bu arada Abubakar'ı da bilenleriniz vardır diğer kanalımdan. Şu anda Bloomstar'da birileri var. Valla ben girdim. Almamışlarsa drop'u belki P90 çıkar yani. Sanki almamışlar gibi. Kaykay olsa hemen çıkıp alıp geleceğim de. Bak biri var. Bak ben tahmin ettim abi, biri var yani. Almış. Baksana DSR falan almış. Kaçacağız abi. Bir an evvel kaçmamız lazım. Bu da mı kaykay bulamamış? Ha, bu arada Grab'de bir kişi vardır illa. Bakayım alan dışı. Yani vardır, hala duruyordur. Yavaş yavaş ilerliyordur o da. Param var mı? 61. Allah senin belanı vermeye. Şunu görüyorsunuz mu? Bak şuna. Aklım gitti ya. Kaykay. Almışlar mı? Ay ben senin yapacağın şey ya. Ben almadım ki, başkası almış. Yani başkası aldı diye niye herkese kilitliyorsun? Ben anlamıyorum ki ya. Yetişmemiz lazım. Alanın içerisinde olan ne yapıyorsak öyle yapalım. Bak sağ taraf çok riskli, tamam mı? Sol tarafta şu taşı alıyor mu? Şu taş alan yiyorsa iyidir ya. En azından beni görmese iyi oradan. O sol tarafta sıkıntı. Oğlum her yer sıkıntı lan. Çok açıktayım. İşte bak kaykayın önemi abi burada. Burada gerçekten kaykayın önemi çok yüksek. Kimse yok değil mi? Kastı bak. Sol taraftan biri geliyor. Soldan biri geliyor. Geliyor bak. Gördün? Arka tarafta. Hadi gel yavrum. Çok kötü oldu ya.
Abi çok kötü oldu ya. Şu an var ya. Biri kulübede. Eğer orada bir kişi yoksa. Var mı lan? Var. Ay senin ben. Önce şu arkadaşı bir bitirebilir miyim? Bitiremiyorum. Çıkacağım abi, çıkacağım, oynayacağım. Başka çare yok. Sen içeriye bir kafanı sok dostum. Kusura bakma. Sen kafanı sokman lazımdı. Aksi halde ben öleceğim. Kit dön, kit dön, kit dön, kit dön. <laughs> Ölme, ölme. İki kişi olduğunu tahmin etmedim. Ben o araçta bir kişi var zannettim. Bir kişi olsaydı o fazla orada durmayacaktı. O zaten gidecekti. Hiç yoktan en azından soldan ağrı yardırır giderdim. İki kişiymiş. Biri sağa, biri sola aldı direkt. Kıçımı sola da çeksem soldaki vuracak. Sağa da çeksem sağdaki vuracak. Kaçarım yoktu yani. Eğer dediğim gibi tek başına olsaydı belki bir ihtimal. Şimdi kuralı çiğnemek istemiyorum. 2 dakika ben Aboubakar'ı bir alayım. Hatta kuralı çiğneyelim. Bir şey olmaz ya. Kardeşim ne yapıyorsun? Ses var mı Aboubakar? Abu sesi açamadın mı lan? Abu ses var mı ses? Abu. Şimdi arkadaşlar normalde ne de dedim? Tek başıma win almak. Şimdi Aboubakar'la oynamaktan bir sıkıntı yok. Neden? Ya çünkü Aboubakar çok iyi bir oyuncu değil. Kendisi eskiden o iyi oynuyordu. Şu anda hani bayağıdır oynamadığından dolayı fazla bilmiyor diyeyim. Vurabildiği kadar vurabiliyor. Vuramadı. Zaten telefoncu bir de. Ben emülatörüm. Buradakilerin çoğu emülatör. Tek başıma oynuyormuşum gibi düşünebilirsiniz bu mantığı. Bu arada çok kötü oldu. Biri, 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 biri. Senin o pompalına tüküreyim ya. İşte Aboubakar almasaydı işte bak aldığı gibi öldü. <laughs> Orada ben alsaydım ben onu mıhlardım da. Olsun, sıkıntı yok. Bir de seni yapalım. Gel Abu, gel gel gel. Gel hacı gel. Ne yapıyor lan o? Bot mu lan o? Bot herhalde. Şaşırmadım zaten. İyi. Tutamak falan çıktı. Ama ses yaptık Abu, haberin olsun. Birazdan buraya doğru dostlarımız gelir. Kaldırmada biri olabilir mi diye düşünüyorum da. Şaşırmadım biliyor musun Abu? Abu arkada da adam var. Yapma be. Ya oğlum. Kaldırmada adam olduğunu tahmin ettim de. Diğer tarafa adam geleceğini oraya da tahmin ettim. Aa, onu da mıhladılar. Beni mıhlayanı anasını belledi. Bak dedektifle uğraşan arkadaşlar. Tümünü açıyorsunuz, tamam mı? Buradan tümünü açıyorsunuz. Sonra sesi rapor et deyip takım arkadaşını dahil etmeyin. Direkt buraya onaylayın. Karşı taraf eğer küfür edenler olursa aralarında otomatik ban yiyor. Ses banı yiyor. Yanlış bilmiyorsam 1-2 günlüğüne mi yiyor? 7 günlüğüne mi yiyor? Öyle bir ses banı. Ve şansıma tüküreyim. Herkes buraya atladı. Bok var buraya atladınız. Abu, hacı çok sessiz olacağız.
Göstermeyeceğiz kendimize. Haberin olsun. Gel abi gel. Gel abi gel. En arkaya gel. En dibe gel hacı. Hacı direkt mıhlarlar la. Öyle bir mıhlarlar ki biraz indirsinler şunları. Abi adam orada la. Orada la orada. Gösterme gel gel. Şuradakilerini indirdiyse geçek lan sola. Arkamızdan sıkan var la. Abi biri arkaya geçti. Aşırı sıkıntıdayım şu an. Sağ taraftan da bakabilir, soldan da bakabilir. Sis attı. Hadi canım. <laughs> Ya lan oğlum bir çık lan. Lan ikisini de aldım. <laughs> Oğlum ikisini de aldım ya. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Nasibimiz yokmuş. Hacı kaldırmaya doğru atlıyorum. Belki oraya bir Kamil'in biri gelir. Mıhlarız. Ki büyük ihtimal buraya da gelen olmamış. Hayret, şaşırdım. Hadi be gel. Aha gel bak orada. Ulan ne kadar mermi yedin lan. Çocuğun yeleğe meleğe götürdüm ben onu da. Tepeliyor bak, çakala bak. Çakalı gördün mü? O da sola geçerse sıkıntı. Kaç abi kaç. Arkadan geliyor. Gelme gelme abu kaç abu. Abu kaç acı. Orası sıkıntı. Sol taraftan da adam var, sağdan da adam var. Göstermeden gelebilirsen iyi. İyi lan, kaskı götürmemişiz. Abu gel, burada kask var acı. Alacaksan al. Abu inşallah kaykayla gelirler de ağzına vururum mermiyi. Birinin zaten kafadan yedi ama arkadaş dur lan. Arkadaş gitmedi. Keskinden görebiliyorsan bir bak lan, şu taraflardan gelecekler. Aha, biri araçla geldi. Oo, HS'ydi HS'ydi HS'ydi. Bak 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 bak. Bak ona bak. Oğlum yatmış mı lan o? Acı ben kaçıyla. Kaçırko haberin olsun ki. Bana doğru gelebilirsen iyi. Kaskı götürdüler mi? İyi lan, kaskı ikidir götüremiyorlar ha. Ama yeleğin içine etmişler. Yeleği değiştirdik. Abi şu tarafa doğru baksana hacı. Şuradan gelecek büyük ihtimal. Ha gördüm gördüm. Evin içinde. Alan yiyeceksin dostum, sen çıkacaksın illaki. Hacı taşta. Öndeki taş. Oğlum ya sen ya ben.
Arka tarafımızda adam mı var? Var. Hiç göstermeyeceğim. Lan. Soldan sola geçiyor. Var mı öyle bir delikanlı? Normalde tek başıma win almam lazımdı. <laughs> Abu kardeşimiz de yaptık. Olsun, bir şey olmaz. Hani Abu Bakar'ı da tanımış oldunuz bu sayede. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Tek başıma win alma olayını yine yapamadım. <laughs> Abu Bakar kardeşimizi yalnız bırakmak olmaz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı, videoya da like atmayı, yorum atmayı unutma. Hoşçakalın, mutlu kalın, hoşçakalın, bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire.